Herkese selamlar. Bugün makine mühendisliği bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimlere uygun, kimler tercih etmeli ve sizin için hangi artıları eksileri olabilir? Biraz bunların üzerine konuşuyor olacağız soru cevaplarla birlikte. Bu kapsamda ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden makine mühendisliği? Şimdi arkadaşlar geleceğin dünyasında, hatta bugünün dünyasında başlayan bir süreç bu. Sanayi ve teknoloji çok daha artık iç içe geçmiş durumda. Bu nedenle meslekler de çok daha hızlı değişiyor ve şekilleniyor. Özellikle biraz daha katma değerli işler için bunu kastediyorum. Dolayısıyla makine mühendisliği bölümü elde ettiği, içerdiği farklı disiplinlerden derslerle aslında sizi geleceğin dünyasına bir noktada hazırlıyor. Yani size net bir meslek, net bir tanım yapmak yerine birden fazla alanda kendinizi yetiştirebilmenize bir olanak sağlıyor altyapı anlamında. Şimdi bu değerli bir olgu. Niye değerli? Çünkü sizi sınırlamıyor, kısıtlamıyor geleceğin dünyasında. Ama öte yandan bunun negatif bir tarafı da var. Bu da tabii biraz daha içsel motivasyonu düşük arkadaşlar için bir negatif, bir handikap. Şöyle bir şey bu da. Aslında sizin makine mühendisliğinde kendi uzmanlığınızı kendinizin belirlemesi gerekiyor. Yani beş on yılda bir meslek değişiyor, evet, ama bunu size bölüm vermeyecek. Buradaki dersler size farklı uzmanlıkların hangisinin size uygun olduğunu, hangisinin sizin için en ideal olduğunu size söyle-, söylemeyecek. Bunu keşfetmek için de sizin sürekli bir arayış halinde olmanız gerekiyor. Bu da bir öğrencinin girişken, atılgan vesaire olmasını gerektiriyor. Eğer bunlar size uygun bir sıfatlar bütünüyse, evet, makine mühendisliğinden gerçekten verim elde edebilirsiniz. İyi bir kariyer hazırlığı olabilir sizin için. Ama yok, ben biraz daha durağan, sabit bir iş istiyorum ve kendimi sürekli bir şeylere adayıp buradan dersler çıkarmak bana çok uygun değil diyorsanız bence kararınızı arkadaşlar bir kez daha gözden geçirmenizde fayda var diyebilirim. Peki neden bu üniversite? Şimdi arkadaşlar bu üniversitenin bence aslında iki tane gerekçesi olabilir tercih konusunda. Birincisi, hali hazırda bu şehirde yaşıyorsunuzdur ve şehirde kalmak için tercih edersiniz. Belki puanınız ya da sıralamanız biraz daha iyi olsa da ya da ve veya bunun haricinde hali hazırda başka şehirde yaşıyor olsanız da puanınız, sıralamanız buraya uygundur, yeterlidir ve bunun için tercih etmek isteyebilirsiniz. Bence ikisi için de iyi bir üniversite ve iyi bir bölüm aslında kombinasyonu, iyi bir üniversite bölüm birleşimi. Dolayısıyla ben açıkçası tercih edebileceğini düşünüyorum bu sıralama ve puanla birlikte. Peki üniversitenin ve aynı zamanda şehrin tabii artıları ve eksileri neler? Bence en büyük artısı akademik kadro bu noktada diyebilirim. Yani size mesleğe, bölüme hazırlayan, geleceğe hazırlayan iyi bir yapı olduğunu düşünüyorum. Bunun haricinde açıkçası bariz bir eksi benim gördüğüm yok. Bu konuda bunları söyleyebilirim.
Peki bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Tabii bu noktada aslında çok farklı alan var arkadaşlar. Yani bugün neredeyse bütün üretim hatlarında, bütün üretim metodolojilerinde çalışabilirsiniz. Bunun haricinde kendinizi biraz daha satış pazarlamaya uygun görüyorsanız buralarda yönelmeniz mümkün. Halihazırda makine sektöründeki her yerde satış pazarlama yapabilirsiniz. Bunun haricinde belki yine aynı sektörde marka planlama vesaire yapılabilir. Bu gibi pek çok imkanı geliştirmek mümkün. Ama burada bizim naçizane önerimiz şu oluyor. Üniversite hayatınız boyunca bunları bir arayışta olun ki hangisini niye tercih ettiğinizi daha iyi öğrenebilin. Yani belki bunların haricinde bambaşka işler de yapabilirsiniz. Bambaşka işten kastım mesela şu olabilir. Belki makine sektöründeki firmalar için bir TikTok ajansı kurabilirsiniz ya da onlara yönelik bir YouTube ajansı kurabilirsiniz. Bakın mesela şu anda dünyada en çok trend olan, olan konulardan bir tanesi bu. Yani ajanslar artık o kadar büyüdü ki bütün sektörlere, bütün şirketlere iş yapmaya çalışıyorlar ama bu mümkün değil. Çünkü artık hikaye anlatıcılığı ön planda. Dolayısıyla özellikle sektörel böyle niş şirketler, sektörler istiyor ki bize hitap eden, bizim içimizden bir ajans yapısı ortaya çıksın. Bu nedenle mesela sağlık sektöründe bu başladı artık yavaştan. Sa- sağlığa yönelik çözümler gibi. Sizler de bunu kendi piyasanızda, kendi sektörünüzde yapabilirsiniz örneğin. Bu işin farklı bir boyutu. Bunun gibi pek çok aynı şekilde imkanı sıralayabiliriz. Tabii bunların başarılı olması da yine ya da size uygun olması da aslında bir arayış sürecinin sonunda öğrenebileceğiniz bir yöntem. Peki staj olanakları neler? Aslında burada zorunlu stajlar var ama biz bunu şöyle söyleyebiliriz. Aslında zorunlu stajlar maalesef yeterli değil arkadaşlar. Yani bunun çok daha ötesinde bir deneyim lazım. Bu nasıl başlayacak? Bunu ilk başta sosyal medyayla başlatırsınız. Kendi hesabınızı uyarlarsınız bir paylaşım metodolojisine. Yani dersiniz ki mesela benim bu profilim artık Twitter hesabım sadece işte makine sektörüne yönelik çözümler üretmekten ibaret olacak. Bakın bu aslında başlı başına bir stajdır. Bugün TikTok'ta içerik üretmek, bugün Twitter'da içerik üretmek, YouTube'da içerik üretmek aslında başlı başına bir stajdır. Çünkü oradan ürettiğiniz her bir içerik sayesinde aslında bilginizi çok daha fazla insana pazarlayabilirsiniz. Bugün bir staj yaptığınız bir şirketi ele alalım. O şirkette birkaç tane yönetici vardır, birkaç tane üst seviye birileri vardır. Kendinizi en fazla onlara pazarlayabilirsiniz mevcut bilginizi. Ve orada da aslında sizin elinizdeki yetkinlikler serisi düşüktür. Yapabileceğiniz şey sınırlıdır. YouTube'da böyle değil mesela. İstediğiniz prodüksiyonla, istediğiniz kamerayla, mikrofonla, içerikle bir sürü şeyi evirip çevirebilirsiniz. Ve burada aslında yaptığınız içeriği belki dünyanın bambaşka yerlerine de pazarlayabilirsiniz. Ama tabii burada şöyle bir şey var. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Elinizi bir yatırım aracı gibi düşünün zamanı. Biz hep böyle söylüyoruz. Yani üniversite öğrencisiyken paradan da aslında paranın yanında sizin ilave bir yatırım aracınız zaman. Bu zamanı nereye harcadığınız önemli. Biz burada şunu bahsediyoruz. Evet, mesela dijital içerik üretimi bu stajlardan bir tanesi. Bunun haricinde şirketlerde staj yapmak iyi midir? Tabii ki iyidir. Yani bu yanlış anlaşılmasın. Sadece içerik üretin ve şirketlere gitmeyin gibi bir şeyden bahsetmiyorum burada. Onu da yapın ama bunlara sınırlı kalmayın.
Mesela üniversite kulübünde de yer alın ama hayatınızın tamamını kapsamasın. Derslere de gidin. Vize finalleriniz mümkünse iyi olsun ama vize finaliniz iyi olacak diye de bütün üniversite hayatını buraya odaklamayın. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunların hepsinin size ayrı ayrı çıktıları olacak. Yani not ortalamanın iyi olması ayrı bir getiri sağlayacak. Ama mesela YouTube'da ürettiğin içerik bambaşka iş imkanlarını getirebilir. Bir şirkette yaptığın staj bambaşka artılar sunabilir. Bunların her birine mümkün olduğunca otuz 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 şeklinde eşit zaman ayırmanın taraftarıyım. Staj olanakları kısmına biraz da şöyle bahsedeyim son olarak bu soruyla ilgili. Mümkün olduğunca üniversitenin başından itibaren içerik üretmenin yanı sıra arkadaşlar şirketlere mail atın. Deyin ki işte ben bu böyle bir öğrenciyim, işte şirketinize staj yapmak istiyorum. Ha, üretim stajı için biraz zor çünkü onun için direkt şirkete gitmeniz gerekiyor, fabrikaya gitmeniz gerekiyor. Ama bunun haricinde mesela biraz daha pazarlama, satış, marka taraflarında belki uzaktan bir gönüllü staj yapabilirsiniz. Özellikle pandemi başından itibaren artık pek çok şirket buraya evrildiği için artık şirketler için bu çok da zor bir durum değil. Yani eğer gerçekten sizin istekli olduğunuzu, iştahlı olduğunuzu ve bir bilgi birikiminizin olduğunu hissederlerse sizden faydalanmak isteyeceklerdir zaten çoğu şirket. Ha, burada şöyle bir şey var. İlle de sizin sektörünüzle ilgili olması şart değil. Dersiniz ki ben son sene zaten staj yapacağım. Bunu oraya ayırıyorum. Ondan önce daha farklı dünyalarla ilgili staj yapmaya çalışırsınız. Mesela bir ajansa girersiniz. Freelancer ajansına, bir influencer ajansına ya da bunun akabinde bir S T K'ya girersiniz mesela. Onun içeriklerini yaparsınız. Ya da başka başka şirket yapılarına girersiniz. Bir İ K danışmanlığı yer alırsınız. Evet, bunlar sizin has bölümünüzden çok başka şeyler. Ama bunları görmeniz lazım ki aslında kendinizi nereye doğru çevirebileceğinizi, nereye doğru dönüştüreceğinizi daha iyi bilin. Bakın mesela bugün artık influencer marketing çok daha farklı bir boyuta geliyor. Çünkü influencer dediğimiz şey belki birkaç sene önce sadece milyon takipçili insanlardan ibaretti. Ama bugün mikro influencer kavramı ön plana çıkıyor. Pek çok şirket makro influencerların, yani bir milyon, iki milyon takipçili influencerların yanı sıra istiyor ki benim sektörüme yönelik niş kitlesi olan on on beş bin kişilik hesapları da bulabileyim. Siz mesela bu noktada birincisi bu niş hesap da olabilirsiniz. İkincisi bu niş hesapların bulunmasını sağlayan bir scout da olabilirsiniz. Bunların her biri birer imkan ve bunların hangisinin size uygun olduğunu, hangisinin size ideal olduğunu öğrendikçe, bir şeyleri denedikçe yapmanız gerekiyor. Ve öğrencilik bunun en güzel dönemlerinden birisi. Ya mesela mezun olduktan sonra bunu yapma şansınız neredeyse yok. Çünkü bu sefer omuzlarınızda bir sorumluluk var. Aileniz, arkadaşlarınız sizden bir işte bir şey yapmanızı bekliyorlar. Ha şu olur mesela bakın. Mezun olduktan sonra gerçekten bir idealiniz vardır. Bunun için bir sene, iki sene mücadele edebilirsiniz. Çünkü inanıyorsunuzdur o projeye ve dersiniz ki etrafınızdakilere bana bir iki sene verin, ben sonra kendi yol haritamı çizeceğim. Ama mezun olmuş ve hala bir yol bulamamış insanlar için maalesef bir sıkıntı var.
Dolayısıyla bu gibi çözümleri, yolları bence öğrenciyken yaramak, aramakta fayda var. Aslında son soruda biraz bunun devamı gibi. Bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Eğer siz gerçekten üniversitenin başından itibaren hazırlık varsa hazırlık bir, ikinci sınıflarda bu yola devam ediyorsanız üçüncü, dördüncü sınıfta muhtemelen yavaştan böyle çevrenizden iş teklifi almaya başladığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Bu işte sektörünüzdeki bir şirketten iş teklifi almak olabilir, bir takım ajanslardan vesaire olabilir, her neyse. Buralardan asgari ücret seviyesinde maaşla iş teklifi geldiğini göreceksiniz muhtemelen. Ve orada üçüncü, dördüncü sınıfta bir yandan okurken bir yandan buralarda çalışarak aslında kendi kariyer inşa sürecinizi yapmış olacaksınız. Ve bu da mezun olduktan sonra muhtemelen asgari ücretin bir buçuk ila iki katı arasında bir maaşla iş hayatına başlamanız anlamına geliyor. Ama diğer türlü bu maalesef bu arada yaygın bir şey değil. Yani genellikle arkadaşlar çok bu konuya öncelik veremediği için çeşitli sebeplerden dolayı bu durum maalesef yaşanamıyor. Burada genellikle yaşanan şu oluyor. Üniversite hayatını biraz daha farklı çözümlerle geliştirip, farklı konularla geliştirip mezuniyetten sonra asgari ücretli işe başlamak gibi bir durum yaşanıyor. Ha, burada problem sadece öğrencide değil. Yani karşı tarafta da bir problem var. Şirketler de maalesef sıkıntı yaratıyorlar. Bu da ayrı bir konu. Ama öte yandan bu bir realite. Dolayısıyla buradaki aslında ortalama maaş konusu ikiye ayrılıyor. Eğer üniversite başından itibaren kendinizi geliştiriyorsanız asgari ücretin bir buçuk ila iki katı maaş yok. Eğer biraz daha e, sosyal ağırlıklı bir üniversite hayatı geçirdiyseniz, önceliğiniz sadece bu olduysa asgari ücret seviyesinde maaşla işe başlayacağınızı söyleyebilirim. Bu bu arada sadece makine mühendisliği değil, aslında her bölümde bu şekilde. Yani iktisatta da böyle, işletmede de böyle, çocuk gelişiminde de böyle. Çünkü maalesef e, orta sınıfın yaşadığı sıkıntı, bu bir problem. Öte yandan rekabetin çok daha fazla olması, şirketler de bunu bildiği için maalesef mümkün olduğunca en deneyimsiz olması gereken işte bile mümkün olduğunca deneyimleri alıyor. Çünkü niye? Niye almıyorsun? Yani sonuçta böyle bir aday varsa ona talip olan onu alıyorsun. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde merak ettikleriniz varsa ya da sorularınız, görüşleriniz bize yorum kısmından ulaşabilirsiniz her zaman. Bunların haricinde eğer bu videodan beslendiyseniz, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.